Ve yarışçı arazide eleme turunu daha da arkadaşlar. Ve eleme turundaki üçüncü yarışmamız şimdi Merve, Meryem'in ikizi Merve yanımızda. Hoş geldin Merveciğim. Hoş bulduk. Nasılsın? İyiyim. Harika, seni tanıyorum o zaman Merveciğim. Adım Merve Bahar, soyadım Yorulmaz. İstanbul'da yaşıyorum. Harika, İstanbul'da yaşıyorsun. <clears throat> Şehit Kamil Balkan Şehit Kamil Balkan İlkokulu'na gidiyorum. Dördüncü sınıfa başlayacağım. Harika, üçüncü bit üçü bitirdin yani. Evet, nasıl karnen? Güzeldi. Güzel gerçekten ama karne günü geçti artık değil mi? Evet. Ne oldu zaman? Biliyorsun ki ablan eleme turundaki ilk yarışçındı. Evet, ablam cesaret yolunda yarıştı. Nasıl buldu yarışı sence? Yani iyi buldu aslında ama kırk beş saniye tamamladım. Umarım şu ben de en rekor sürede tamamlayabilirim. En rekor sürede tamam. Peki tamam o zaman. Peki tatilde neler yapıyorsun? Onları bahseder misin sizlere? Genelde bilgisayarla oynuyorum. Kaç yaşındasın bu arada? dokuz yaşındayım. dokuz yaş. Ee, bilgisayar oynamayı, kitap okumayı, e, arkadaşlarımla vakit geçirmeyi çok seviyorum. Harika, arkadaşlarımı yani ilkokuldaki arkadaşlarım var. Evet, onlarla buluşuyorum. Onlarla buluşuyorsun. Harika, çok çok güzel Merveciğim. Peki şimdi yarışını izleyeceğiz. Ablan daha iyi bence. Süresi kırk beş saniyede cesaret yolunda yarıştı. Sen ne yapacaksın peki? Hız yolunda var bu arada. Ama istediğin yolda karar verebilirsin. Zaten e, Yavuz'un ikizi Bilal yarıştı bilgi yolunda. Peki sen ne yapıyorsun? Sen ne yapacaksın? Hangi yol? Ben de cesaret yolunda yarışacağım. Peki sen de cesaret. Sen o zaman kırmızı kum saatine dikkat edelim cesaret yolunda o zaman. Peki hangi haberleşelim cesaret yolunda? Akrep. Akrep yarışalım. Tamam. Hazır mısın o zaman? Hazırım. Hazırsın. Gidelim o zaman akrep. Gidelim o zaman arabamızın yanına ve yarışçı anahtarımızdaki üçüncü yarışımızda Merve ile başlatalım. <clears throat> Ve yarışçı Raz'de eleme turları daha olacaklar. Benim içindeki üçüncü yarışçısı Merve olacak. Merve de aynı ablası yani Meryem gibi cesaret yolunda yaşayan karar almıştı ve yine akreple yarışacak. Başlayalım. Tabii şartlarımız geliyor her zaman olduğu gibi. İlk üç sorumuza otuz saniye veriyoruz Merve. Yolun açık olsun.
İşte geldik sorumuz. Mecbur yol sonra at arabası giremez levhası mı? At arabası giremez dedik, yanlış oldu ne yazık ki. İkinci sorumuz. Soldan daralan kaplama mı, sağdan daralan kaplama mı? Soldan dedik. Ve doğru cevaptı. Son sorumuz. Kamyon giremez, traktör giremez. Traktör giremez. Çok güzel doğru cevaptı. Ve ikinci sıradan başlıyoruz arkadaşlar. Çok güzel başlangıç yaptık. Merve ve Merve. Umarım böyle devam ederiz. Hemen karşında turbo işareti var. Kırmızı öğretende göre turbo işaretimiz geliyor. Çok güzel aldık turbo işaretimizi. Cesaret yolu en sağdaki yol ve cesaret yoluna girmiş olduk birlikte. Anne ablası Merve gibi, yani Meryem gibi cesaret yolunda. Evet, şu anda cesaret yolundayız. Merve yoldan çıkmamaya her zaman dikkat edeceğiz. Evet, çok güzel. <clears throat> Şu an bir saniye kazandık zaten. Biraz artıralım. dört saniye kazandık zaten ve yedi saniye oldu. <clears throat> on saniye kazandık. Derken küçük bir kaza yaptık ama olsun. Çok güzel, on üç saniye kazandık. Bir küçük kaza da yaptık. Neyse, on altı saniye kazandık. Şu köprüden yavaş geçecek Merve. Evet, çok güzel. <clears throat> Bir de çizseniz zaten çok az kaldı. on dokuz saniye kazandık. <clears throat> yirmi iki saniye oldu. Biraz daha artıracak Merve. yirmi üç saniye. Sadece yirmi üç saniyede tam sol böylelikle. Ve otuz yedi saniyede yaşını tam sol böylelikle Merve.